Evet, hayırlı bayramlar kıymetli kardeşlerimiz. Sizi Allah'ın selamıyla selamlıyoruz. Vekalet verme usulüyle bize kurbanlarını bağışlayan kardeşlerimizin kurbanlarını kestik ve inşallah bunların etlerini muhtaçlara ulaştırmaya başlayacağız. Allah'ın izniyle çalışmanın neticesinde yüzlerce aileye kurban etini ulaştıracağız. Sizin kurbanlarınızla muhtaçlara, yetimlere umut olmaya çalışacağız. Rabbim şimdiden kabul etsin. Allah'a emanetsiniz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Bismillahirrahmanirrahim. Mardin Umut Kervanı Ortaköy temsilciliği olarak bayramın 3. gününde şu ana kadar bize ulaştırılan vekaletleri, gerekse kendileri kesip bize ulaştıran etleri Ortaköy ve Yaylıköy'ü olmak üzere dağıtımını gerçekleştirdik. Bugün itibariyle dağıtım tamamlandı. Rabbim hayırsever arkadaşlardan, dostlardan, abilerden razı olsun. Tekrar kendilerine teşekkür ediyoruz. Allah kabul etsin.